Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Mi on dört T'nin şarj problemini çözmeyi göstereceğim arkadaşlar. Uzunca bir deneme yaptım. Şarjı çok hızlı gidiyordu. Yani muazzam şekilde. Hani video çekerken gitmesi gayet normal ama normal kullanımda da bekleme halindeyken de çok fazla güç tüketiyordu. Bunun için arkadaşlar Xiaomi'nin güvenlik uygulamasına giriyorsunuz. Şöyle yakınlaştırayım sizin için. Buradan uygulamaları yönet diyeceksiniz arkadaşlar. Android sistemi. Bir dakika, Android çıkmazsa benim gibi. Evet. Android sistemine gelip arkadaşlar buradan durdurmayı zorlayıp öğeleri temizleyin. Daha sonra ayarlara girin. Buradan uygulamalara gireceğiz. Evet. Buraya tekrardan Android sistemi. Sizde bu işaret çıkmayabilir. Ben e, durdurup ön belleği temizlediğim için bende bu şekilde çıkıyor. Bu e, HyperOS güncelleme iki güncellemesinden sonra oldu arkadaşlar. Şarjı muazzam şekilde bitiyordu. Bunları yaptıktan sonra ana ekranınız darmadağın olacak arkadaşlar. Ana ekranınız darmadağın olduktan sonra tekrar düzenleyebilirsiniz. Daha sonrasında gelip daha önce baktığınızda eğer siz de kontrolleri yapıyorsanız burada şöyle göstereyim size arkadaşlar. Evet, pil kontrolü yapılıyor. Burada normalde sistem başlatıcı var. Bakın bu sistem başlatıcıyı bir yere not edin. Buradan tekrardan uygulamalara gelin. Buradan sistem başlatıcı. Bunu da aynı şekilde durdurup temizleyin arkadaşlar. Daha sonrasında dediğim gibi ana ekran komple dağılacak. Bu dağılmayı düzelttiğiniz zaman e, siz de tekrar şarj edin ve şarjın ne kadar pil ömrünün uzadığını siz de benimle beraber test edin, görün arkadaşlar. Ben denedim. Son şarjımdan şu ana kadar, yani kamerada kullandım, telefon görüşmesi de yaptım. yüzde doksan yedi seviyesinde. Bu şekilde e, güncelleme problemini çözdüğümüze inanıyorum ben. Umarım faydalı bir video olmuştur. Mi on dört T ile ilgili, Xiaomi HyperOS ile ilgili güncellemeler ve bu tarz problemlerin çözümü için sürekli video paylaşmaya özen göstereceğim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.